Merhaba, şu an İncirhan'dayız. İncirhan Burdur Bucak'ta yer alıyor. bin üç yüz yani on üçüncü yüzyıl bin iki yüz elliler altmışlar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi handa dikkatimi çeken e, burada on dört tane oda var. Şu şekilde gösterelim. Böyle diğer hanlara göre çok yüksek şekilde yapılmış ve e, küçük pencerelerden ileride göstereceğiz onu. Işık ve hava gelmesini sağlamışlar. Sol tarafta da bir e, su sarnıcı var. İncirhan'a geldiğimizde on beş tane oda görüyoruz sağlı sollu ve söylediğimiz gibi yine sol tarafta girişte solda kapının solunda bir sarnıç var. Kapıyı da şuradan gösterebiliriz. Ee, Anadolu Selçukluların e, hanlarındaki gibi burası da yüksek bir kapı. Yapıya baktığımızda diğer e, hanlara göre çok yüksek yapılmış olduğunu görüyoruz ve iyi derecede güneş ve e, hava alıyor. E, üst tarafta yine bir yıkıntı var. Yani yapının bir kısmı yıkılmış maalesef. Ama yapı gerçekten çok sağlam. Bunun olduğu yer bir e, eski bir antik kent. Kreotopolis diye geçiyor. Yani bir antik kentin üzerine kurulmuş. Devşirme malzeme olarak da bu taşlar farklı antik kentlerden getirilip buraya oturtulmuş. Ee, hanı bu şekilde görebiliriz. Geniş bir ortada bir avlu diye hitap ettiğimiz, anlattığımız yer var. Yine pencereleri yüksekte e, ışık alıyor. Şimdi hanın içine girdiğimizde e, tavana doğru e, tonozlu bir yapı karşılıyor bizi. Bu tonozlu yapının e, taşları da Premna antik kentinden geliyor. Yani burada e, mimaride ikinci kez kullanılmış. Buna da devşirme malzeme diye e, söylüyoruz. Hatta yukarıdaki kuşları da gösterebilirsiniz. Yapının ne kadar yüksek olduğunu buradan görebiliyoruz. E, Alaaddin, yani Anadolu Selçuklu döneminde yapılmış e, en güzel hanlardan birisi. Burası dördüncü etap olarak düşünebilirsiniz. Evdirhan, Zincirli Han, Susuz Han ve burası İncirhan. Yani burayı e, kervansaray e, yolu olarak kullanılan bu e, güzergahı dördüncü etap olarak düşünebilirsiniz. İnsanlar buraya neden geliyor? Ticaret yapmak için e, biliyorsunuz ki bin iki yüzlerde bu e, iş çok zor. Buraya konaklama, hayvanlarını dinlendirme, e, yol üstü bir otel gibi e, burayı kullanıyorlar. Ve e, tonozlu yapının bir kısmı yıkılmış. Ona da bakalım. Biraz mimarisinden bahsedeyim. Yüksek bir çatı ve odalar var. Odalar bu şekilde ayaklarla ayrılmış. Karşıda da E, ışığın ve havanın girmesi için küçük pencereler oluşturulmuş. Yine Selçuklu mimarisini görüyoruz. Selçuklu Devleti'nin e, bin iki yüz ellileri düşünün. E, mimari özelliklerini bu handa görebiliyoruz. Bu mimari özellik nedir? Gösterişli bir kapıdır. E, kapı mermerden yapılmış. E, yukarıya doğru bakarsanız üç satır Arapça bir yazı var.
Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yapılmıştır yazısı mı?
Evet, o yazı Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yapıldığı yazıyor. Ee, yine böyle e, sağlı sollu kapının sağında ve solunda e, birer tane aslan figürü var. Aslan figürünün üstünde güneş motifini görebilirsiniz. Solda özellikle daha belirgin. Alt kısımda yine e, bir çerçeve içerisinde motifler var. Lale motifi gibi. Kapının e, yakından gösterelim dilerseniz. E, iki tane sütunu var ama bunlar taşıyıcı sütun değil. Tamamen e, pseudo sütun olarak geçiyor. Bunlar yalancı sütun. Tamamen e, kapının e, mimarisini daha görsel e, ve güzel hale getirmek için süsleyici ögeler sağda ve solda e, olmak üzere. Yine sağlı sollu nişler var. Belki de burada bir heykel ya da bir kandil vardı. E, muhtemelen hani bir süsleyici bir öge ya da aydınlatıcı bir öge olabilir. Yine yukarıya doğru bakarsak bu nişlerin, e, pardon sütunların üstünü e, üstüne doğru bakarsak bir e, sütun başlığı var. Burada akantus yaprakları diye söylediğimiz e, yapraklar var. Kenger, kenger ağacı e, yaprakları duydunuz mu bilmiyorum ama kenger yaprakları var. Bunlar da bir e, süsleme amaçlı yapılmış e, sütun başlıkları. Yine sütunlar üstündeki işleme tamamen Anadolu Selçuklu'nun o müthiş işlemesi. Ön kısımda pazar yeri olduğu, yani kurulduğu düşünülüyor daha önceden. Yine iki yüz metre ileride bir e, kervansarayla ve hanla alakalı e, bir çeşme olduğu düşünülüyor. Söylediğim gibi burası antik bir kentin üzerine kurulmuş. E, sonrasında kullanılmış. Ticaret yolları Gıyasettin Keyhüsrev döneminde tabii ki de uzun oluyor bu yolculuklar. İnsanlar atıyla, develeriyle e, malzemeler taşıyorlar. Bazen e, ipek kumaşlar, bazen yiyecek içecekler, zeytinyağı vesaire. Burası e, Antalya'dan başlayan Evdirhan, e, Kırkgöz Han, e, buradaki yine Susuz Han ve burada dördüncü etap olan dör, e, İncirhan'a geliyorlar. Ve burada içeride konaklayıp insanlar, ticaret yapan kişiler e, konaklayıp dinleniyorlar. Hayvanlarını dinlendiriyorlar. E, burası bir e, dinlenme noktası gibi düşünülsün.
Kemer burada, girişte kemer de varmış yani burada, öyle mi?
Tabii bu çatı e, kapalıymış, üst kısım kapalıymış. Hatta orta kısımda ve e, en ileride de bir yıkıntı var. Sonraki dönemde yıkılıyor. bin iki yüz otuz dokuz bin iki yüz kırklarda yapılan yapı sonraki dönemde yıkılıyor. Buradan hanın üst kısmını görebilirsiniz, çatısını. Ne kadar derin olduğunu da buradan yüksekliğini de anlayabilirsiniz. Yani diğer hanlara göre çok yüksek yapılmış. Yani burası bir evdir han gibi e, olamaz. Çünkü burası daha serin. E, yükseklikle de o serinliği korumuşlar. Yani doğal bir e, klima oluşturmuşlar burada aslında. Yapının taşlarının ne kadar sağlam ve ayakta olduğunu görüyoruz. E, bu poligonal dediğimiz e, dörtgen, e, bazen kare şeklinde taşlar kullanılmış.
Hayır, hayır.
Yapı gerçekten Anadolu Selçuklu e, sanatının e, güzel mimari hanlarından birisi. Heh, şu.
Var, Selçuk dönemi harcım özelliği ne?
E, Anadolu Selçuklu dönemine ait yapının harcı da doğal olarak Selçuklu harcı. Yapının ne kadar sağlam olduğunu, harcın e, taşlaştığını e, buradan görebilirsiniz. Kesinlikle kırılma ve e, dökülme olmamış.
Ben çıktım gelsin.
Yani bu harçlarda genelde yumurta akı kullanıldığı düşünülüyor. Toprak ve e, kumla da desteklenmiş kireç. Bu şekilde. Çok güzel ya. Gerçekten çok sağlam.
Hanın üstü
Toprakla doldurulmuş. Muhtemelen e, yine serinliği sağlamak amacıyla daha sonraki dönemde doldurulmuş.
Beni başıma nereden çıktın kalkma?
E, han yapıldığı dönemde yoktu. Çünkü çatıda bir ağırlık oluşturmuş.
Ben
Muhtemelen de buranın yıkılma nedeni e, ağırlığıyla aşağıya düşmesinden kaynaklı.
ben gel.
Gülleri görüyoruz. Minik minik böyle çiçekler. Gayet de güzel bir havası var. Yani tonozlu çatısını burada görüyoruz ve yapının ne kadar e, mimari olarak ileri seviyede yapıldığını görüyoruz. Büyük taşlar kullanılmış ve burası yıkılan orta kısmı. Dilerseniz böyle orta kısmını gösterebiliriz. Yapı gerçekten harika.
bu boşluk yokmuş yani, açıklık yokmuş.
Yok yok. Açık. Yapının devşirme malzeme olarak kullanılan var. Çatının üstündeyiz şu an. E, hanın çatısının üstündeyiz. Buradaki gördüğünüz kare bir pencere gibi yapılmış. E, burada da bir e, yine bir kabartma gibi bir şekil var. Bu söylemiştik, Kremna antik kentinden gelen bloklar burada kullanılmış. Belki de bu antik bir kapıydı ya da bir mezar odasının bir kapısıydı, giriş kapısıydı. Ya da burada bir yazıt vardı. Bu şekilde anlayabiliriz yapının ne kadar eski ve değerli olduğunu. Ya.
Şimdi hanın e, kesinlikle restorasyonunun yapılması ve turizme kazandırılması gerekiyor. E, çünkü burası Anadolu Selçuklu yapısı ve Evdir Han kadar en az ya da Susuz Han e, kadar değerli bir yer. E, yapı zaten yüzde yetmişi ayakta. Sadece tonozlarda yıkıntılar var. E, ve köyün içinde yer alıyor gördüğünüz üzere. Kenarda ekin tarlaları var. E, yol üstünde anlatmak istediğim kesinlikle yapının restore edilmesi, yenilenmesi, yıkık taraflarının ayağa kaldırılması ve e, Anadolu'ya, yani yurt içi, yurt dışındaki turistlere tanıtılması gerekiyor. E, antik bir kent, e, Kleopolis antik kentin üstünde e, olduğunu düşünüyoruz bu buranın. Hanın iki yüz metre ilerisindeyiz. Burada bir çeşme var. Gördüğünüz üzere kaynak yukarıdan gelen doğal bir kaynak, kaynağın, kaynaktan gelen suyu biliyoruz. E, ve burada bir hamam olduğu düşünülüyor. Ancak hamam şu an yıkık vaziyette. Külliye kompleksi gibi düşünebiliriz. İleride han var, burada çeşme var, burada hamamın e, bir yapısının bir parçası var. Burası insanların gelip dinlendiği, yıkandığı, temizlendiği, e, suyunu içtiği, hayvanları suladığı, hayvanların e, besinini sağladığı yerler.